Arkadaşlar hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Biz yine saklambaç oynayacakmışız. Fevzi saklanacakmış. Şimdi ben sayıyorum. Hadi sayayım mı?
Çay.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saklanmayan ebe. Evet. Acaba Fevzi neredeymiş? Yine bir saklambaç oynuyoruz. Aa, buraya robot koymuş Fevzi. Gel bakalım robot. Fevzi nerede acaba? Sen biliyor musun yerini? Bilmiyor musun? Aa,
Kapının arkadaşım arkada arkaya şaplandı.
nerede bakalım Fevzi? Fevzi nereye saklan?
Kapının arkasına şaplandı.
Aa, burada da bir şey var. Sen biliyor musun Fevzi nerede?
Biliyorum, kapının arkada arkaya gitmiş.
Kapının arkasına mı gitti? Allah Allah. Neredeymiş bakalım bu Fevzi? Acaba buraya mı saklandı? Burada bir şey var. Aa, beni gene kandırdı. Buraya bir ayıcık koymuş. Başka nerede olabilir acaba Fevzi? Burada mı olabilir? Fevzi, burada mısın? Fevzi. Ay, buraya da tavşan koymuş. Gene kandırdı beni.
Evet.
Aa, bir ses geldi.
Evet, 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 evet.
Neredesin? Neredesin? <laughs> Sen oraya mı saklandın? Ama ben seni bulamadım. Nereye saklanmıştın Fevzi?
Buraya da buraya da şamşan koydum.
Tavşan mı koydun? Sen her yere bir şey koymuşsun Fevzi. Bulamadım seni.
Şimdi çalış, başka bir challenge yapalım.
Başka bir challenge mi yapalım? Ne yapalım mesela?
Mesela şu
<laughs> Ne yapıyorsun Fevzi?
şöyle hareketler yapalım.
Öyle hareketler mi yapacağız?
Bir de şöyle hareket
Sen ne yapıyorsun Fevzi?
çıldırdı.
<laughs> Çıldırdın mı? <laughs>
Başka?
Robotuna pil koyalım da robot dansı yap. Olur mu? Tamam mı? Robot dansı mı yapıyorsun Fevzi? Tamam, robotuna pil koyalım, yap robot dansı. Olur mu?
Hadi. Sen çaç.
Çalıştırdın mı robotunu Fevzi? Başka şarkı açalım.
Anne hadi ya. O istediğim şarkı.
Hadi robot dansını yap bakalım. Nasıl yapıyorsun bir görelim Fevzi.
Bu yaylı. Uca, uca yapıtını koyuyorum.
Öyle mi? Çok güzel robot dansı yapıyorsun Fevzi. Gel buraya robot, nereye gittin? <laughs> Ne oldu? Balık mı oldun şimdi Fevzi? Senin robot oraya takıldı. Gel bakayım sen robot.
Bu balık da takıldı.
Balık da mı takıldı? Git hadi bakalım. <laughs> Robot seni görünce yolunu değiştirdi Fevzi. Sen ne kadar güzel dans ediyorsun öyle. Hadi arkadaşlarına bay bay diyelim.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.